Pırasalı Adadayız. Lambukaları gördük. Görür görmez de lambukalar atlaya atlaya gelip Rapala'ya saldırdılar. Ali de çekiyor. Ali burada balığı bayağı istedin ha.
Evet istedim.
Ne demişler?
Benim karnım.
Nazar etme ne olur, istesenin de olur.
Evet.
Evet, isteyince oluyor. Evet, takım geldi. Bakalım nasıl bir lambuka. Şurada hafiften gözüküyor.
İrfan arabaya geliyor. Ne oluyor? Normal ya. Çok da büyük değil ama güzel yani.
Bayağı iri.
Bıraktı.
Bıraktı mı? Bırakmadı.
Bırakmadı.
Kandırıyor seni.
Anlıyor. Ya.
Tam da güneşe karşı gözükmüyor da manevra da yapamıyorum.
Bak atlayanları duyuyor musun? Aa sana da geldi.
Yok yok, gelmedi.
Ya benimki mi o?
O seninki veya evet seninki.
<laughs> Ya benim. Ya benimki oraya gitmiş lan. Ha? Hay bir şey ses geliyor arkadan.
Şapırtı sesi.
Dedim bu ne? Hay arkasından birkaç tane gördüm de ben ondan.
Dur ben şunu kapatayım da.
Gel abi gel. Alacağım da yavaş yavaş alayım. Yormadan.
Evet.
Bunlar çok fırlar. Hazır mısın?
Kaldırarak zor alırsın Ali.
Evet evet. Sepet var mı?
Kakıç var.
He?
<laughs> Kakıç var da burada fazla büyük.
Bunu yapmayayım.
Evet.
Maşallah.
Aman Ali, kancalar geçmesin.
Evet.
Kancalar, dikkat et, kancalar geçmesin. Evet, en güzeli o. Koy üzerine. Heh, tamam.
Gözünü kapatalım.
O kadar. Böyle yapınca sakinleşiyor.
Sonra var mı güzel? <laughs>
Evet.
İşte senin için aldık abi.
Ali o ne öyle ya?
Aynen.
Kovadaki balığı mı yemeye kalkmış?
<laughs>
<laughs> Bir döndürsene. Bak düştü ağzından.
Düştü. Nefes alınca düştü.
<laughs> Evet. Bir yer tutsana. Ha, o şekilde. Evet, bugün Lambuka günü oldu. Eylül'ün 25'iydi değil mi bugün?
Evet.
25 Eylül Lambuka günü oldu. Genellikle bu tarihe kalmazlar ama herhalde birkaç gündür deniz sert. O sert havadan istifade yanaşmışlar kıyılara. Daha büyüklerine de tabii denk gelme şansı var. Güzel bir av. Tebrikler.
Tebrikler.